Amcandan para al da gel yürü.
Yağmurdan sonra benim.
Ay ben sıra bekliyor şuraya.
Ben. Sonra da
Şunlar binince kahveye gidiyor bak şimdi. Bak bak.
Mustafa erkenden çok uçuruyorlar.
Çevireceksin.
Hop bile yağmur.
Hop bile yağmur.
Bizleri keserler götüne koy şeyi. Ayşe.
Geri geri zekalı.
Şunu üstüne koyun. Sonra da ben.
Sırasını biliyor vallahi, sırasını biliyor, sırasını biliyor. <laughs> Sırasını biliyor.
Sırasını biliyor bak şimdi. Oturuyor şimdi biraz sonra bak.
Gel. Gel oğlum.
Yok öyle sallayamazsın.
Kemer kırılır lan.
Biliyor musun oğlum? Ama amcandan para al da gel.
Bak Firdevs abla Zeynep'ten sonra hemen kalkar.
Hadi ne payını uyu rüşvetine iş yapma.
Ben.
Jeton.
Hep bunu uçuruyorsunuz zaten.
Yavaş.
Lan kuşlar bana niye vuruyorsunuz? Hadi Ze- Yağmur sende sıra.
Oğlum sıradaki geldi.
Sıradaki.
Seni benim.
Orayı
Yeter hadi.
Tamam yeter.
Gel fazla gel.
Ayşe Bu.
Hop beni hop.
Hoppa yağmura.
Ha.
Hoppa yağmura.
Hop bile yağmur hop. Hop.
Kızım babam bir de salıncak aldı ya.
Tamam.
Tamam yeter bitti oyun bitmişti.
Oyun bitti.